Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün evdeyim çünkü e, karantinaya girdim. Şu anda günlerden salı, hafta içindeyim. Ama okula gitmedim. Sadece ben karantinaya girmedim. Bütün sınıfımız girdi. Yani ben korona değilim. E, test yaptırmadım ama muhtemelen değilimdir. Çünkü zaten iki günlük cumartesi pazar tatilinden geliyoruz. O yüzden korona olduğumu düşünmüyorum. Normalde pazartesi günü de evdeydim. Yani dün de evdeydim. Ama ben bugün video başlatmak istedim. Dün biraz normal evde boştum. Yani bir şey yapmadım. Kendime izin verdim diyormuşum. Sanki hiç cumartesi pazar tatilinden çıkmamış gibi. Ama olsun. Bu arada okula gitmek için yediyi on beş geçe kalktım. Hani elime telefonu almasam gidecektim okula. E, baktım mesajlar gelmiş. Mesajlara baktım. Orada işte gördüm. Gecenin on ikisinde yazmışlar çünkü. Ben de tam e, on bir ellide falan uyumuştum. Yani bir on dakika daha uyumasam görecekmişim. İşte sabah kalkınca mesajlara baktım. Zaten anladım direkt karantinaya girdiğimizi. Ve o gün okula gitmedim. Bir de yedide kalktığım için hiç uyumadım. Niyeyse uykum kaçtı. Okul olsa gerçekten çok uykum olur ama niyeyse öyle oldu. Bugün de on buçukta kalktım. E, normalde online dersler tabii ki de devam ediyor. Ama ilk iki dersimizi açmadılar yani. Ben Zoom'a da baktım, E B A'ya da baktım. Ama gözükmüyordu, bilmiyorum. Belki bende gözükmüyordur. O yüzden yine uyudum tekrardan. Ve on buçukta kalktım. Şu an saat on bir ama yatakta oyalanmıştım biraz uykumun açılması için. Biraz çenem düştü. <laughs> Çok konuştum. Şimdi sizlerle beraber kahvaltı hazırlayacağız. Ne yaparım bilmiyorum. Dün patates köftesi yapmıştım ve çok güzel. Ama bugün ne yapacağım bilmiyorum. Şu anda da online derslerim devam ediyor ama şu anda beden var ve bedenci açmış mıdır bilmiyorum. Yani açtıysa da beden <laughs> sonuçta yani ne yapabiliriz? O yüzden girmedim. Muhtemelen de açmamıştır zaten. Ama şimdi ne yemek yapacağız? Onu bir düşünmem lazım. Çünkü aklıma şu anda hiçbir şey gelmiyor. Evet, şimdi ne yapacağımı buldum arkadaşlar. Telefon kayıyor. Soğanlama yapacağım. Gerçekten soğanlamayı bayılıyorum. Ve şimdi aklıma geldi. Bence hani aklıma bir şey gelmediği için bunu yapabilirim. Evet, inşallah beceririm ama becerebileceğimi düşünüyorum. Çünkü önceden de yaptım. Normalde akşamları yiyoruz ama bence sabah da yenir çünkü sabahları da yediğim oldu. O yüzden bence güzel. Bu kadar yeteceğini düşünüyorum. Bir böyle orta boyutta bir şey. Şöyle küçük. Bence bunlar yeter yani. Ben kendim yiyeceğim. Öncelikle bunları e, dışını bir alacağım. Aa, telefon kayıyor. Bir de sildim orayı. Islaktı.
Önce dışını bir alacağım. Sonra da şu şeyle, şimdi göstereyim size. Bununla küçülteceğim. Zaten biliyorsunuz yani bunu. Şöyle. Sizi ben başka yere alayım ya. Bence böyle daha iyi. Sadece yaptığım şeyi görseniz yeter bence. Yüzümü görmeye de bilirsiniz. Of, soğan soymaktan bir tek ben mi nefret ediyorum? Şu an gözlerim aşırı acıyor. Ağlıyorum şu anda. Ben sadece soyuyorum yani, düşünün. Şimdi gördüğünüz üzere kahvaltımı hazırladım. Bu arada sonlarında çekemedim çünkü gerçekten biraz delirmiş olabilirim. Gözlerim <laughs> aşırı yandı. Ben dedim ki yani hani videoyu bitireyim sonra en sonunu gösteririm istedim. Ve bence güzele benziyor bayağı. Bu arada yumurta kırmadım çünkü ben sadece soğanını daha çok seviyorum. O yüzden gerek duymadım. O yüzden böyle yiyeceğim. on beş dakikada yapacağım şey yarım saatte falan yaptım yani. O yüzden biraz sinirlerim bozuk. Saat on bir kırk beş oldu çünkü. Ben şimdi telefondan e, YouTube'da bir şeyler izlerken bir yandan da yemeğimi yiyeceğim. Evet, şimdi kahvaltımı yaptım ve saat bir oldu. <laughs> Evet, biraz telefona bakarken saati bir yaptım. Çok erken kalkmamıştım bugün zaten ama olsun. Bu arada burada video çekmeyi çok seviyorum çünkü ışık çok güzel. Direkt böyle yüzüme vuruyor ve aşırı beğeniyorum. Çok net oluyor. O yüzden en çok burada <laughs> video çekmeyi seviyorum. Ben şöyle bir karar aldım. Bir hafta evdeyim. Gerçi altı günüm kaldı ama ben mesela günü gününe yapacaklarımı değil de mesela o bir hafta içinde yapacaklarımı bir kağıda yazacağım. Onları işte istersem son gün hepsini bitireyim ama onları yapacağım. Gerçi son gün hepsini bitiremem de. Ya o altı gün süreç boyunca bu yazdıklarımı bitireceğim. İstersem günde bir şey yapayım, istersem iki şey yapayım. Ama o yazdığım şeyleri bu bir hafta içerisinde bitireceğim. Ya ne yazarım bilmiyorum ama muhtemelen e, çoğunluk ders çalışmayla ilgili olacak. E, şimdi ikinci dönemin ilk sınavlarına sınavlarında çıkacak konuları muhtemelen ben çalışacağım. Şu ana kadar işlediğimiz yerlere. Onları E, çalışabildiğim kadar yapacağım. Zaten o kağıda yazacağım ben neler yapacağımı. Bence böyle yapmak daha iyi. Çünkü günlük yapınca yapmayı biliyorum ama bu bir haftalık süreçte e, yapmak istediğim şeyleri bir kağıda yapıp yazıp yaparsam bence daha mantıklı. Hem istediğim zaman kendimi zorlamamış olurum. Bence e, böyle bir şey iyi oldu. Bir haftalık tatile çıkmam. Onun dışında, ya ders dışında aklıma pek bir şey gelmiyor. Ama işte ne bileyim video çek gibi bir şeyler yazabilirim. Onu ben zaten yazarken düşünüyorum da size de çekeceğim onu da. Bu aralar TikTok'ta da YouTube'da da e, Instagram'da da pek aktif değilim. E, YouTube'da <laughs> video bulamıyorum. <laughs> Artık benim bu kelimemden çok sıkıldınız biliyorum ama gerçekten bulamıyorum hani. Böyle oturup düşünüyoruz ablamla falan ama ya gerçekten yok yani. Farklı bir şey yapmadığımız için ve şu an hava çok güzel oldu. Normalde hep karlıydı ama bugün güzel bayağı hava güneşli. Ve ablamla falan oturup düşünüyoruz video fikri ama asla bir şey bulamıyoruz. Ben dedim evdeyken, e, karantinadayken böyle bir video çekeyim. Yazın daha çok video oluyor. Çünkü ne bileyim hep bir yerlere gidiyoruz, dışarıda oluyoruz. İşte denize gitsek onu çekiyorum. Yazın daha bir şeyler yaptığımız için o zaman video bolluğu yaşıyorum ama kışın kıtlık <laughs> yaşıyorum. E, TikTok'ta da aktif değilim bu aralar. Onun sebebini bilmiyorum. Orada video bulamamazlık değil aslında. Hani hep bir akım çıkıyor. Ama artık orada art, yani aktif olmaya başlayacağım. İnşallah. Böyle diyorum ama bu arada dün böyle burnum falan sıkmıştım ve çok kötü bir görüntüsü var yani şu anda. Ee, şey oldu. Ne denir? <laughs> Sıktığım için kızardı orası ve gitmedi, böyle kaldı. Şimdi o zaman bu bir hafta boyunca yapacaklarımın şeyini ben bir, şöyle bir kağıda yazayım. Hadi beraber yapalım. Bugün de böyle uzun bir video çekeyim de siz uzun zamandır beni izlemediğiniz için doya doya izlersiniz. O zaman bir kağıt kalem alayım ben. Şimdi öncelikle şöyle bir kağıt var ama defter. Bu aslında bayağı güzel, hani düz ama bu çok küçük sanki. Bilmiyorum yeter mi? Çünkü yani mesela ders konularını da yazacağım. Şu diyelim ki matematikten şuraya kadar gel. Edebiyattan şuraya kadar gel gibi. O yüzden yetmeyebilir. Ama buna mı yazsam? Çünkü böyle başka düz defter yok sanırım. Ya hiç noktasız falan. O yüzden sanırım buna yazacağım. Yazmaya başlayacağım. Şöyle bir kalem alacağım. Direkt mavi. Başka da Şöyle mor alayım. Okuldayken hep bunu kullanıyorum arkadaşlar. Normalde bunun mavisi bir de yeşili de var ama hem daha çok renk veriyor. Bunlar biraz daha soluk kalıyor. Ne, ne bileyim daha çok seviyorum. Böyle bunun kapağı nerede inanın bilmiyorum. Kaybettim sanırım. Ama kurumuyor yani. Şimdi ne yazsam? Program yazsam başka olarak. E, size çok konuşarak sıkmak istemiyorum. Olmazsa buraya bir hızlı çekim alırım. O zaman ben yazmaya başlayayım. En sonunda size zaten gösteririm. Böyle yazdım bir şeyler ama ya aklıma gelenleri yazdım. Bu arada yetmez falan dedim de bayağı da yetti yani. Full ders yazdım. Çünkü başka bir şey aklıma gelmedi. Çünkü hani illa o zaman yapacağım bir şey bu tatil içinde aklıma bir şey gelmedi. O yüzden sadece dersle ilgili olan şeyleri yazdım. Şöyle size göstersem yazılar ters görünür. O yüzden şey yapamazsınız, anlamazsınız ama işte mesela örneğin bir iki tane söyleyeyim. Matematikten köklü ifadeleri bitir demişim. Üslü ifadeler, köklü ifadeler. Bir de oran orantıdayız sanırım şu anda. Unuttum konumuzu. İşte bu iki şey, üniteden çıkacak sınavda. Üslü ifadeleri bitirmiştim. Tam iyi değil ama ben yani bayağı bir şey yaptım. Köklü ifadelerdeyim. Onu da bu şey bitirirsem çok iyi olur. Çünkü yeni konuya daha yeni başlamadık ama daha geçeli çok olmadı. O yüzden onu okul zamanında bitiririm diye düşünüyorum. Mesela bir de edebiyattan dört ve beşinci üniteyi bitir demişim. Zaten masal, fable, bir de roman konusu. Bu arada bu konulardan hepsini tam bitirmedik. O yüzden ben zaten biliyorum nereleri işleyeceğimi. O yüzden sıkıntı yok. Bir de hikaye kitabını bitir. Normalde iki tane hikaye kitabı bitirmem gerekiyor ama birine daha hiç başlamadım. beş yüz sayfa. Nasıl bitireceğim bilmiyorum. Bunlardan sınava gireceğiz. Sanırım sınavlardan sonra yapacağız. Bir tanesinde de yetmiş beşinci sayfadayım herhalde. O da iki yüz elli sayfa diye biliyorum. O iki yüz elli sayfalık olanı bitirirsem, hatta diğerine de başlarsam çok iyi olur ama önce onu bir bitireyim de. Bir de biraz sıkıcı yani. O yüzden <laughs> çok okuyasım gelmiyor. Bir de pek anlamıyorum. Mesela bir de fizik dördüncü üniteyi bitir demişim. Tam bitirmedik bunu sanırım ama yani işte işlediğimiz yere kadar. Tarihten kırk soru ezberle demişim. Biz sorulu şeklinde yazıyoruz. E, yüz soru falan oluyor. O yüzden ben bu tatilde kırk soru ezberlesem aşırı iyi olur yani. Mesela biyolojiden geldiğimiz yere kadar çalış, kimyadan geldiğimiz yere kadar çalış yazmışım. Böyle. Hepsini okudum bu arada. Aklımda başka bir şey gelmedi. Geldikçe zaten yazarım buraya. İngilizceden ve Almancadan bir şey yazmadım. Ve başka derste ha, coğrafyadan da bir şey yazmadım. Onun dışında da hepsini yazdım sanırım. Böyle şimdi Ben bugün hangisini canım isterse yapacağım. Yaptığımda da o konuyu bitirdiğimde tik atacağım. Bir hafta boyunca bunları bitirmeye çalışacağım. Bence böyle bir şey yapmak güzel oldu. Yani bir günde mesela bunları sığdırmak yerine bir haftaya böldüm. Bunları bitirsem bu arada aşırı iyi olur. Hem sınav zamanı da geliyor. üç haftadan az kaldı sanırım. Şimdi arkadaşlar bugün bir TikTok videosu çekmek istiyorum ama ne çekeceğimi dün bir araştırdım bir şeyler. Ama bulamadım. Ee, bilmiyorum yani. Keşfetime bir şeyler çıkıyor. Ya herkes bir şey çekiyor ama hani benim çekebileceğim tarzda bir şey bulamadım açıkçası. Bugün başka ne yapabiliriz? Şu yazdığım programlardan birkaç şey yaparız. Bu arada dün dolabımı tekrardan düzenledim. Çünkü hemen dağıtmıştım. Normalde bu kadar kısa sürede dağıtmazdım ama yine düzenledim. Evet, ben tekrardan buraya geldim. Çünkü buranın ışığını çok seviyorum. Ve düzenlediklerimden bir şey ayırmadım aslında. Çünkü daha yeni ayırmıştım giymediklerimi. Ama şunları da ayırdım. Şöyle bir pantolon. Bu küçük geliyor bana. O yüzden zaten bunu pek de giymemiştim. Ama küçük geldiği için artık hani hiç giymiyorum yani dolapta dursa da. Bize kalabalık ediyor. Bir de şöyle bir pantolon var. Ama ben bunu niye giymiyorum? Tam oluyor sanırım da. Daha denemedim pek ama. Şöyle gül detayı var ve şu renk geçişi çok keskin. Bir de bol paça ama hani çok şöyle geliyor. Mesela gidiyor ya, direkt böyle oluyor. O yüzden onu pek sevmiyorum. Böyle. Ay. Ya bir de şu gül detayını pek sevmiyorum. Ya bu dediklerim olmasaydı bunu giyerdim muhtemelen. Çünkü tam oluyor bana. Böyle bakın. Renk geçişi çok keskin. Görebiliyor musunuz? O yüzden bunu hiç giymedim daha yani. Bir de böyle bir pantolon attım dolabımdan. Bunu niye attım? Annemle, annemin dolabını işte birazcık düzenliyorduk. E, bu bayağıdır benim dolabımda duruyor. Ben böyle pantolonunu gördüm. İşte önceden giyiyormuş bunu. Ama artık ona olmuyor. Ben de aldım hani terziye falan yaptırırız diye beline. Çünkü aşırı büyük. Bakın. Ya şu kadar falan gitmesi gerekiyor benim belim olması için. Ve hani yaptırırsak da bayağı bir para alıyorlarmış sanırım. Hani bunun için o parayı yaptıracağıma gider yeni pantolon alırım dedim. O yüzden bunu da çıkarıyorum. Kemerle yaptım ama aşırı büzüşüyor. O yüzden hiç olmuyor yani. Biraz daha küçük olsaymış beli. Bunu kesinlikle giyerdim çünkü çok güzel bakın. Ve kadife ve işte yeni modaya uygun bir pantolon ama maalesef olmadı. Böyle. Zaten kırk sekiz beden diyor ama hiç kırk sekiz gibi de durmuyor. Yani kırk sekiz daha büyük olur muhtemelen. Şimdi saat iki kırk, ben videomu editledim geldiğim yere kadar. beş dakika sonra da edebiyat canlı dersim var. Eğer hoca açarsa ona katılırım. Bundan önce sosyal etkinlik vardı. O yüzden açılmadığı için girmedim. Bu sırada da ben dişlerimi fırçalayacağım. Hoca açarsa can derse girerim. Açmazsa da yine girerim. Şimdi banyoya geldim ve dişlerimi fırçaladım.
Şimdi güzelce fırçaladım dişlerimi. kırk üç geçiyor. Muhtemelen hoca açmayacak gibi çünkü hala bir şey atmadı. Ama edebiyatçı açar gibime geliyor. Bakalım. Evet, şimdi ben dersten çıktım. Edebiyatçı beş dakika geç açtı ama açtım. Hiç teneffüs vermeden yaptık dersi. Şu an saat dördü beş geçiyor. Normalde on beş geçe bitiyordu. Ama teneffüs yapmadığımız için bence güzel oldu. Düzgünce dinledim dersi. Hatta işte hoca bir şeyler yazdırdı. Yazdım. Bir şeyler anladım. Ama kafamın karıştığı yerlerde oldu. Zamirleri işledik bu arada. Bitirdik bu derste. Şöyle. Yani artık bu çalışmamda zamirleri de çalışabileceğim. Çünkü işlememiştik roman konusunda. Şimdi e, dediğim gibi saat dördü beş geçiyor. Bugün TikTok çekmeyeceğim sanırım. Sanki her gün çekiyorum da bugün çekmiyorum. Bu sabah yazdığımız şeylerden bir tane falan bir şey yaparız bugün. Bir, yani bir iki tane bir şey. E, ama hangisini yaparım bilmiyorum. Belki edebiyatta çalışabilirim ama şu anda yani yapmayacağım. Akşam yaparım onu. Biraz evi mi toplasam acaba? Yani odamız biraz dağınık. Odayı bile toplasam iyi olur bence.
Şimdi akşam yemeği yedik. Bu arada yemek yaparken elimi kestim soğan doğrarken. Şu anda gözükmüyor ama bayağı acıyor. Çok büyük değil ama hani yakıyor. O yüzden hiç sevmiyorum elimde bir yerlerin kesilmesini. Şimdi waffle yapmaya karar verdim. Bunu da çekeceğim ama hızlı çekimde çekeceğim. Bu arada saat sekiz on geç. O zaman şimdi yapmaya başlayalım. Evet, şimdi tatlımı bitirdim ve sabahki yazdığım ders çalışma programından birkaç şey yapacağız. Onu da sizlerle birlikte paylaşacağım. Yani saat dokuz buçuk oldu bu arada. Bir de sınavlar da az kaldı. Bizim on dört Mart'ta başlıyor. Sanırım bizim diğer okullara göre bir hafta erken başlıyor. Çünkü ilk sınavlarda öyle olmuştu. Bizim on dört Mart'ta başladığı için bir bu haftam var, bir de bir dahaki haftam var. O yüzden bayağı bir az kaldı. Bu arada bugün bir Mart. Yani Mart ayına girdik. O yüzden çok mutluyum, artık yaz geliyor. Şimdi o zaman odaya geçelim ve yapmaya başlayalım. Şimdi arkadaşlar ben edebiyat çalışmaya karar verdim. Bu test kitabından çalışacağım. Bunda hem böyle konu anlatımları var hem de böyle testler var. Ben aslında bunları yapmıştım. Ama bu masal fable konusunda tam özelliklerini ezberlemedim. O yüzden onları ezberleyeceğim. Düzgünce full bitireceğim bunu. Zaten önceden de bayağı bir çalışmıştım bunu. Sonra da e, roman konusunda romanın özellikleri ve tarihi gelişimini e, çalışabilirim. Duruma göre bakacağız. Ben Masal ve Fable'ı okudum. Onu artık bence tamamen bitirdiğimi düşünüyorum. Şimdi de romanın özellikleri ve tarihi gelişimini de okudum. Biraz üstü açık okudum ama yine de hani bir geçmiş oldum. Ne olduğunu falan anladım. E, bundan test falan çözmeyeceğim çünkü tamamen böyle ezber yapmadım. Sadece bir okudum birkaç kere. Onun dışında farklı bir şey yapmadım. Muhtemelen bir iki şey daha yaparım.
Bu arada ona tik atmıyorum çünkü o üniteleri bitirmeden o kağıda tik atmayacağım. Şimdi benim o defterim nerede? Ha, buradaymış. Şimdi başka ne yapabilirim? Ma- matematik ve fizik yaparsam bilgisayar açmak zorunda kalacağım ve hiç açmak istemiyorum şu anda. Ee, onun dışında tarih var. kırk soru ezberle. <laughs> Hiç benlik değil şu anda. Biyoloji, kimya. Aslında şu anda en uygun bana edebiyat ama onu da yani biraz yaptığım için artık yapmak istemiyorum. Daha çok matematik ve fizik yapmak istiyorum şu anda ama bilgisayarı açmak <laughs> istemiyorum. Ne yapacağım acaba bilemiyorum. <laughs> Bu arada saat kaç oldu biliyor musunuz? on buçuk oldu. Ben yarım saattir falan edebiyata çalışıyorum. Belki ben sen sorumlu. Şimdi arkadaşlar size bir hareket göstereyim mi? Bakın bu kalemle çok iyi oluyor. Ay durun, <laughs> yapamadım tabii. Şöyle şunu altına koyayım. Çok güzel değil mi? Ben siz bakıyorsunuz diye yapamıyorum. Böyle buna alıştım ve habire bunu yapıyorum yani. Derste falan hep kalem o yüzden yere düşüyor. Sinir oluyorum. Ama yapıyorum yani hep. Bu kalem de çok güzel oluyor. Bunda falan da yapıyorum ama diğeri kalın ve uzun olduğu için çok <laughs> seviyorum bunu da yapmasını, bakın. Bunu yapmak için çok uğraştım. <laughs> Ama asla uzun süre yapamıyorum. Bunu yanlış da yapıyor olabilirim. Ama bilmiyorum. Böyle yapıyorum. Böyle şunu falan da yapamıyorum. Bilmiyorum, hiç izleyip denemedim. Ama böyle. <laughs> Çok boşum arkadaşlar. Sanırım başka bir şey yapmayacağım. Haha. Bu kadar çalıştık yeter. Bu arada bu kitabı ben gerçekten çok sevdim. Bunu bize hoca aldırdı. İçinde konu anlatımı olması çok güzel. Direkt mesela ben birinci dönem edebiyat sınavına full buradan çalışmıştım mesela. Böyle. Direkt buraya okuyorum mesela düzgünce. Sonra böyle testler var bayağı bir. Bunları çözebiliyorsunuz.
Ben sanırım artık ders çalışmayacağım çünkü çok çalıştım kesinlikle. Ama yarın sabah falan baya buradan bir şeyler bitiririm. Böyle. Evet, şimdi mutfaktayım ve böyle kahve yapıp içtim. Ablam yapmış bu arada, ben yapmadım. Şimdi de artık saat on biri on geçiyor. Yatağa giderim muhtemelen. Orada bir saat falan telefona bakar uyurum. O yüzden artık yapacak bir şeyim kalmadı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ee, beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Bye.